Edirne Belediyesi tarafından Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yıl dönümü kapsamında T E D Edirne Koleji öğrencileriyle ağaç dikme etkinliği gerçekleştirildi. T E D Edirne Koleji öğrencileri ve velilerinin de katıldığı etkinlikte Başkan Gürkan, Cumhuriyeti temsilen fidanları toprakla buluşturduklarını söyledi.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bütün milletimizin el birliğiyle, gönül birliğiyle beraber kurdukları Cumhuriyetimiz bugün doksan yedi yaşında. Tabii pandemi nedeniyle birçok etkinlik yapılamıyor maalesef. Ama bu Cumhuriyet'in sevgisini, ışığını, aydınlığını, heyecanını yüreklerde hissetmemize bir engel değil. T E D Edirne Koleji ile beraber, öğrencilerimizle beraber, Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençlikle beraber burada Cumhuriyet'in fidanlarını toprakla buluşturacağız. Biz yerleri hazırladık, fidanları hazırladık. Birazdan hem öğretmenlerimizle hem öğrencilerimizle beraber dikeceğiz. Bundan sonra sorumluluk onların olacak. Onlar da bu fidanları yaşatarak tıpkı Cumhuriyet gibi sonsuza kadar yaşamasını, ilelebet payidar kılmasını sağlayacaklar. Ben çok teşekkür ediyorum T E D Koleji'ne. Öğrencilerimizi o temiz alınlarından bir kez daha öpüyorum.
T E D Edirne Koleji Kurucu Müdürü Arzu Aydın ise çocuklarımızla her zaman doğa bilinci, insan sevgisi ve demokrasi bilinci gelişmiş gençler yetiştirmeyi hedefliyoruz ifadelerini kullandı.
Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan yedinci yıl dönümü. Çocuklarımızla Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutlamanın, kutlama etkinliklerin içerisinde ağaç dikimi, e, etkinliğinin de olması bizleri ayrıca mutlu etti. Bundan sonraki dönemde, e, umarız ki bu orman büyüyecek, gelişecek ve çocuklarımız için hem etkinlik alanı hem piknik alanı olarak da kullanılacak. E, biz de belediyemize verdiği destekten dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. E, ve Cumhuriyet yolunda her zaman çocuklarımızla doğa bilinci, e, insan sevgisi, demokrasi bilinci gelişmiş gençler yetiştirmeyi hedefliyoruz T E D Edirne Koleji olarak.